otuz Mart iki bin on dört yerel seçimlerine son dokuz gün kala çalışma temposunu yükselten Milliyetçi Hareket Partisi İskenderun Belediye Başkan Adayı İbrahim Gül, Perşembe Pazarı esnafıyla bir araya geldi.
Vallahi nerede? Çekimdeyim ben de.
Dağıtmayı boş verin salat.
Ya tamam, seneye de onu. Tamam hadi bakalım.
Allah razı olsun. Allah hakkınızda hayırlısını versin. İnşallah. İnşallah abim benim.
Pazar esnafının sıkıntılarını dinleyen İbrahim Gül'e pazarda alışveriş yapan vatandaşlar da yoğun ilgi gösterdiler. Piri Reis Mahallesi'nde kurulan Perşembe Pazarı'nda bulunan tüm esnafı ziyaret eden M H P İskenderun Belediye Başkan Adayı İbrahim Gül, esnaflara hayırlı işler ve bol kazançlar temennisinde bulunup yerel seçimler için oy istedi. Gittikleri her yerde gösterilen ilgiyle M H P'nin İskenderun'da yerel iktidara ne kadar yakın olduklarını gördüklerini ifade eden M H P İskenderun Belediye Başkan Adayı İbrahim Gül sözlerine şöyle devam etti.
Evet, gittiğimiz her yerde pazar yerindeki gibi ilgi var. Okullara gidiyoruz, müthiş ilgi. Çocuklarımızdan, gençlerimizden, yaşlarımıza kadar artık Milliyetçi Hareket Partisi'nin İskenderun'da yerel iktidara ne kadar yakın olduğunu onlardan almış olduğumuz itibar bize göstermekte. Ve inanıyorum ki halkımızın bu teveccühüne layık olarak beş yıl İskenderun'u çağdaş modern bir kente hazırlayacak ve o noktaya getirecek tek aday ve ekip bizleriz. Artık Milliyetçi Hareket Partisi İskenderun'da açık ara önde olduğunu göstermiştir. İnanıyorum ki geriye kalan günleri belediye başkanlığını ve İskenderun Belediyesi'ni teslim alacağımız günler olarak geri saymaktayız. Biz hizmet üretmek, hizmet etmek, herkese eşit mesafede durarak insanlarımızı kucaklamak mantığıyla İskenderun'a hizmet etmek istiyoruz. Vatandaşlarımız bizim söylemlerimizin gerçekten İskenderun'un ihtiyacı olan söylemler olduğunu, projelerimizin de gerçekleştirilmesi gereken projeler olduğuna inanmıştır. Bu noktada bize beş yıl kredi verecektir. Biz bunu vatandaşlarımızın gözlerinden anlıyoruz. Diğer partiler kesinlikle ve kesinlikle Milliyetçi Hareket Partisi'ne arkadan geriden takip etmektedirler. Gün geçtikçe katlanarak giden bu başarıyı inşallah otuz Mart'ta belediye başkanlığını kazanarak noktalayacağız.